Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kabak tatlısı tarifi paylaşacağım. Kilogram başına 2 su bardağı şeker kullanacağız. Önümde 2 kilogram kabak var. Toplamda 4 su bardağı şekerim var. Bir miktar biraz karanfil. Eğer daha tatlı seviyorsanız şeker oranını arttırıp azaltabilirsiniz. Ben kabakları dilimlemeye geçiyorum. Dilimlediğim kabakları tencereme yerleştiriyorum. Şekeri hemen üstünden döküyorum hepsini. Hiç su eklemeden tencerenin kapağını kapatıp 2 saat kadar bekliyorum. 2 saat bekleyen kabaklarımızı ocağa aldık. Ocağın altını yakıyoruz. 3-4 adet karanfili ekledik. Bir bardak sıcak suyumuzu döküyoruz. Tatlımız soğuduktan sonra şekerlenmemesi için birkaç damla limon suyu damlatıyoruz. Kabaklar yumuşayana kadar ortalama 45 dakika, kabakların boyutuna göre pişme süresi değişecektir. Ben 45 dakika kadar tutuyorum. Yumuşadıktan sonra altını kapatıp soğutmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, 30 dakikadır kısık ateşte tatlımız kaynıyor. Kontrol edeceğim. Tatlımız biraz daha sert. Bir 15-20 dakika kadar daha pişirip altını kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, toplam 50 dakika oldu. Tatlımızı kontrol ediyoruz. Piştiyse altını kapatıp servise hazırlıyoruz. Tatlımız tam istediğimiz kıvamda yumuşacık oldu. Altını kapatıp servise hazırlıyoruz. Hazır olan tatlılarımızı tabağa alıyoruz. Üstüne tahinini döküp fıstıkla süsleyerek servise hazırlıyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz.